yirmi iki yaşındaki Eyüp'ün katil zanlısı tutuklandı. Olay önceki gece saat bir sıralarında Şahinbey ilçesi Karayılan Mahallesi'nde yaşandı. İddiaya göre yirmi iki yaşındaki Eyüp Subaşı yakın arkadaşı Bayram S'den alacağı parayı istedi. Bunun üzerine iki arkadaş arasında tartışma çıktı. Kısa sürede büyüyen tartışma sırasında eline pompalı tüfek alan Bayram S. borcunu vermeyi reddederek yakın arkadaşı Eyüp Subaşı'na iki el ateş etti. Ağır yaralanan yirmi iki yaşındaki Eyüp Subaşı olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından yapılan ilk müdahalenin ardından ambulansla Doktor Ersin Aslan Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Talihsiz genç hastanede yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Yaşanan olayın ardından gözaltındaki işlemleri tamamlanan zanlı sağlık kontrolleri sonrası sevk edildiği adli mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Olayla ilgili geniş çaplı soruşturmanın sürdüğü öğrenildi.